Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Geçtiğimiz birkaç gün video paylaşamadım kanalda. Tekrardan geri döndük. Bugün önemli bir gün çünkü Bitcoin tarafında bir ATH ufak da olsa bir kırılım yaşandı. Yukarısına birazcık çıktık ve yeni zirve belki de Bitcoin için en azından resmi olarak gelmiş oldu. Bunların hepsini konuşacağız. Hareket nerede durabilir, nerede devam edebilir? Altcoin'lerin özellikle hali ne olacak? Çok önemli sorular var altcoin'lerde. Bunları yanıtlıyor olacağız. Dilerseniz ilk olarak bugün iki tane önemli veri açıklandı. Onlara bakarak başlayalım işe. İlk olarak tarım dışı istihdam verisi 198 bin beklenirken 270 binle biraz yukarısında açıklandı arkadaşlar. Fakat aynı gün yine bugün saat 4.30'da açıklanan işsizlik verisi de bu sefer 3.7'den 3.9'a çıktı. Yani risk piyasaları, risk ürünleri için, piyasalar için işsizlik oranının beklentiden yüksek açıklanması pozitif bir gelişmeyken istihdamın yukarıda açıklanması negatif bir gelişme. Burada baktığınız zaman işsizlik oranındaki bu artış oldukça pozitif yansıdı piyasalara. Özellikle Amerika tarafında bir hareketlilik başladı. Sonrasında tabii burada dediğim gibi verinin bir tanesi negatif, bir tanesi pozitif geldiği için kafalar karışık arkadaşlar. Nasdaq da burada yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdi. Sonrasında tekrardan şimdi bir aşağı yönlüsünü görüyoruz bunun. Piyasaya genel itibariyle şöyle bir baktığımız zaman karışık olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Bitcoin'de de durum benzer. Bugün düşen verilere piyasa net bir şu anda karar kılmış değil. Önümüzdeki saatlerde nerede duracağını, hareketin tam nihai buradaki haberin fiyatlanmasını birlikte gözlemleyeceğiz. Bunun dışında Bitcoin'e gelen tüm bu hareket dalgası arkadaşlar bizim için şöyle bir önem arz ediyor. Altcoin tarafını bugün özellikle gerçekleşen bazı hareketler sert etkiledi. Neden? Çünkü Bitcoin şöyle bir kendini 69.900 yaklaşık 70.000 dolar bantlarına attı ve o araya çıkarken de dominans endeksini agresif bir şekilde peşinde yukarı sürükledi. Güzel bir haber ki burada düşerken, yani geri düşerken dominansı yukarıda bırakmadı. Hani dominansı da kendiyle birlikte içeri aldı. Altcoin'lerde evet düşüşler, şöyle bir baktığınız zaman düşüşler gözleniyor olsa da böyle aman aman çökmüş durumda değil altcoin'ler. Burada dediğim gibi benim altcoin'lerde sağlam bir hareket, yani bir boğa sezonu için daha beklemeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bunun sebebi Bitcoin'in bir sonraki tepesi geldikten sonra o yataya bağlandığı evrede gelecek bu. Buralarda da bir rahatlama rallisi yaşanabilir. Bitcoin'de kritik bölgemiz şu an için 65.000 dolar bantları arkadaşlar. O bant kısa vadede kendi kendine Bitcoin oluşturmuş olduğu bir Destek bölgesi 65-500 bantları aşağı yönlü kırılmadıkça Bitcoin'deki görünüm tablosu yukarı yönlü bakıyor olacak. Altcoin'lere de bir rahatlama yükselişi fırsatı tanıyacaktır 65'in üstünde kaldığımız sürede. Burada agresif bir sonraki bir agresif hareket gelir. Biliyorsunuz genellikle cumartesi pazarları kriptolarda da diğer piyasalar kapandığı için hareketlerde, hacimlerde düşüşler oluyor. Ama özellikle son volatil geçirdiğimiz bu Şubat ayından sonra Mart ayı da hafta sonları bile bir hareketlilik olabiliyor. Özellikle altcoin'lerde. Bence sepet mantığıyla gidip beklemek en doğru karar şu anda arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Bu ne demektir? Dağıtmamız gerekiyor sepeti. Çünkü neden? Bir altcoin'e ya da bir sektöre hareket geliyor. %15, %20'lik yükselişler yaşanıyor. İşte geçtiğimiz günlerde meme coin'ler yani şaka coin'leri yükseldiler. Onun sonrasında ara ara yapay zekaya tabii dalgalar geliyor. Konuşmalar yapıldıkça işte render'dır. Sizlere geçtiğimiz videoda işleme gireceğim birkaç tane altcoin'i söylemiştim. Bunlardan biri Rune'du, diğeri Render'dı arkadaşlar. İkisinde de inanılmaz bir hareketlilik geldi. Şu anda onlar hala tepedeler. Bu da şöyle bir riski ortaya çıkartıyor. Ürünler şu anda maalesef, bunu söylemeyi hiç sevmiyorum ama pek çok üründe risk çok yüksek. Neden? Çünkü indikatörler şişti. Buradan net tam anlamıyla bir düzeltme özellikle şişen altcoin'lerde gelmedi. Evet, eski projelerde derin düzeltmeler gelmiş olsa da örneğin Ripple'da bakarsanız 67'den 54'e kadar sert bir silkeleme yapmış. Fakat yapay zeka projelerinde yani hype'ın olduğu ürünlerde ya da meme coin'lerde belki buna örnek verilebilir. Hype'ın olduğu ürünlerde şu an aşırı bir tepe durumu söz konusu. Burada oldukça dikkatli olun arkadaşlar. Bitcoin buradan toparlar, düşer, kalkar, ne olur orasını önümüzdeki saatlerde gözlemleyeceğiz. 65 üstünde, 65,5 üstünde bu haftayı kapatırsak çok pozitif olacak. Ama bu altcoin'lerdeki şişkinliğe lütfen dikkat edin. Kulaktan dolma bilgilerle girip tepeden ürünlere girmemekte fayda var diye düşünüyorum. Pek çok ürünü konuştuk. Evet, Render benim spot sepetimde olmasa da FED spot sepetimde vardı. Bir şekilde oradaki yapay zeka dalgasını yine 0.30-0.40'lardayken fiyat sizlerle paylaşmıştım. Bir yerden tutmak gerekiyor. O yüzden sepeti dağıtmak faydalı olacaktır. Pek çok sektörden elinizde altcoin'lerin bulunması yeterli. Kalan tüm şey arkadaşlar sabır. Güzel bir sepet yaptıysanız, güzel sepetle kastım, sürekli yapay zeka altcoin'i alırsanız da bu sefer para oradan çıktıktan sonra kar elde edemezsiniz. Bu sebeple dağınık olmakta fayda var diye düşünüyorum. Şöyle bir dominans endeksine tabloya bir teknik tarafına da bakalım. Şimdi dominans endeksinde burada tabloda en azından aşağı yönlü bir geri çekilme durumu söz konusu, fakat net anlamıyla şu trendi bir türlü kıramadı arkadaşlar. Bakın bu trend ta Bitcoin hareketine başladı. İşte 2023'ün ilk aylarında başlamış oldu. Hareketler burada Ocak itibariyle yükselişlerle birlikte böyle bir trende oturdu arkadaşlar. Bu trend hala devam ediyor. Hala bu trendde bir kırılım biz göremedik. Altına zaman zaman inişler olsa da hemen toparlıyor kendini, tekrardan yukarıya atıyor. Burada takip edeceğimiz Kilit nokta, kritik nokta 52.73. Bu bölgenin aşağısında bir dominans kırılımı 65'in de eğer üstündeysek Bitcoin'de muhtemelen bir rahatlama rallisi sürecine sokacaktır altcoin'leri. Tabi burada tüm söylediklerimi lütfen doğru takip edin. Çünkü Bitcoin'de ani düşüşler, ani yükselişler ikisi de altcoin'leri ezer arkadaşlar. Düşüş geliyorsa da ya sakin sakin bir düzeltme gelecek. Yükseliş geliyorsa da sakin sakin bir yükseliş gelecek. Ancak bu şekilde altcoin'lerde bir rahatlama rallisine erişebiliriz. Onun dışında sert Bitcoin hareketleri daima altcoin'leri kötü etkiliyor. Lütfen bu noktaya dikkat edin. İndikatör tarafına falan bakmamıza pek bir gerek yok. Çünkü evet, negatif uyuşmazlıklar falan gelmeye başladı. İşte burada ikili tepe görünümü, riskli bir takım indikatörler var. Pek çok indikatör tepe sinyalleri üretiyor. Çünkü neden? Çok ani ve hızlı bir çıkış oldu Bitcoin'de. Şu aradaki şu hareketi saymazsanız tam anlamıyla bir düzeltme hareketi de gelmedi. Aslında bu harekette düzeltmeden daha çok bir silkeleme hareketi gibi duruyor. Bu sebeple de şu anda pek çok indikatörde şişme var. Kale almalı mıyız, almamalı mıyız? Bundan emin olamıyorum. Çünkü boğa dönemlerinde ya sert boğa dönemlerinde ya da sert ayı dönemlerinde indikatörler sapıtır arkadaşlar. İndikatörler ortalama hareketleri çok iyi tahmin ederler. Fakat uçuşlarda işte altcoin'ler birbiri arkasına tepeler yapa yapa ilerlerken indikatör belki bir ay boyunca RSI seviyesi 90'da duruyor. Ya da aynısı ayısı sert bir ayı sezonu geçiriyorsak birden çöktüyse fiyat, örneğin Bitcoin 60 bin, 65 binden 30 bine düştüğü süreçte bunu görmüştük biz. Orada da sürekli alt bantta seyrediyordu RSI şurada. İndikatörlere özellikle şimdiki süreçte en azından piyasalar biraz sakinleşene kadar çok bakmamakta fayda var diye düşünüyorum. Bunun dışında söylemek istediğim, hacimler ciddi şişti arkadaşlar. Bu da en çok kimin işine geliyor? Tabii ki futures işlemlerin yapan borsalara, yani marjin işlem, kaldıraç işlem yapan pozisyonlara en çok yarayanlardan bir tanesi. Hacim arttıkça insanlar alır satar alır satar, alıp bekleyen aslında futures işlemlerde o kadar önemli değil. Burada sürekli bir işlem durumu olması gerekiyor ki borsaların cebine para girsin. Hacimlerin artması da burada bazı ufak tefek kirli oyunlara müsait ortam hazırlayabilir. Kirli oyunlarla kastım ne? İşte yukarıya iğnelerle shortları patlatıp hemen arkasından aşağı iğnelerle longları patlatıp hani o kaldıraççı oyuncuları direkt dışarı bırakıp burada kendi yolunu çizebilir piyasa ya da borsalar bu şekilde ceplerine para koyabilirler. Bu sebeple hacimlerin bu kadar hızlı ve agresif bir şekilde artması bazen kötü sonuçlar da doğurabiliyor. Onun dışında Fear and Greed, yani korku açgözlülük endeksinde de şu anda Extreme Greed'deyiz, yani Extreme açgözlülük evresindeyiz. Piyasa çok fazla şu anda yükseliş tarafına bakıyor. Bu tehlikeli mi? Yani Uzun süre böyle gittiği dönemler oldu arkadaşlar. Eğer piyasa boğa sürecine girecekse aylarca bu 85-90'larda gezecek. Şu anda bizim anlamaya çalıştığımız şey en önemli, en kritik tablo Bitcoin bu tepeyi kıracak mı kırmayacak mı? Herkes aslında bunu bekliyor. Çünkü buradaki 69.000 ATH tepesi kırıldıktan sonra daha da rahatlayacaktır Bitcoin hareketi. İleride düzeltmelerde buralar destek bölgesine dönüşecektir. Bu sebeple şu anda en birinci öncelik aslında burada Bitcoin'in eski tepeyi bir an önce kırması arkadaşlar. Piyasada onun dışında sık sık uyarıyorum, yüksek kaldıraç kesinlikle açmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten volatilite arttı. Altcoin'ler %10, %20, %5 çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyorlar. Bir dakikalık mumda %15'lik silkelemeler, düşüşler geliyor. Şuna bakarsanız yani bırakın altcoin'leri, Bitcoin'de şu iğneye bakın, %15'lik iğne geldi. Yani neden iğne diyorum? Çünkü yaklaşık 4 saat ile 6 saat arasında sürdü buradaki hareket. 6 saat sonrasında tekrardan bir yukarı alarak aynı fiyata çıktı. Bu tarz hareketlerden kaçınmak, çok zarar almamak, portföyünüzü zedelememek için kısa vade işlemlerde kaldıraçları olabildiğince düşük tutun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, durumlar bu şekilde. Onun dışında yorumlarda soru soran arkadaşların sorularını cevaplıyor olacağım. Piyasalar, evet altcoin'lerde bayağı bir sabrediyoruz, sabrediyoruz. Yükselmeyen pek çok proje var. Biliyorum sabırlar artık tükenmeye başladı ama yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten Bitcoin nereden nereye geldi? Birlikte yaşadık tüm bu süreci, düşerken de birlikteydik, yükselirken de birlikteyiz. Ve biliyoruz ki daha önceki dönemlerden görüyoruz ki piyasa böyle Bitcoin yükselişini yaptıktan sonra bir noktada o para altcoin'lere akıyor ve bu da zamanı gelince yaşanacaktır arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.